Bugün bilindiği üzere pandemi süreci içerisinde ulusal kan bağışı ile ilgili stoklarımızın azalması ciddi anlamda bizim de Ticaret ve Sanayi Odası olarak kan bağışında gerekli vazifemizi yerine getirmek için bizi bu noktada e, kendimizi ifade edebilmek adına bugün bu programı düzenledik. Bilindiği üzere kan bağışında insanların hayatının kurtuluşu da söz konusu. Çünkü bir hastalık esnasında sekiz on ünite kanın tükendiğini görüyoruz. Bu anlamda Malatya halkı kan bağışında duyarlı bir yapıda, sürekli de bu kan bağışında gerekli önlemleri alarak kan bağışını gerçekleştirmiş bulunuyor. Biz de bugün Ticaret ve Sanayi Odası olarak üyelerimizle beraber Kızılay'da e, Kızılay Şube Başkanımız Umut Yalçın, yine Kızılay'daki diğer yetkili arkadaşlarımızla beraber bu kan bağışını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Malatya olarak, Malatya esnafı, tüccarı ve sanayicisi olarak kan bağışındaki duyarlılığımız hayat kurtaracağına inandığımız içindir. Bu anlamda da herkesi de bu kan bağışına davet ediyoruz. Bugün gün boyunca Ticaret ve Sanayi Odası binamızın altında kan bağışı gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Umut ediyoruz ki bugün bizim verdiğimiz kanların birilerinin ihtiyacına cevap verebilecek, ileriki dönemlerde hayat kurtarabilecek ve bu noktada sağlıkla ilgili önemli bir adım olacağına inancımız tamdır. Bu anlamda da bizim yönetim kurulu üyelerimiz, meclis başkanımız ve değerli Kızılay Başkanımız Umut Yalçın'la beraber bu bağışı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Üyelerimizin tamamını da bugün gün boyunca buraya davet ediyoruz kan bağışı yapmak için.
Ticaret Sanayi Odası ticaret erbaplarına destek verdiği gibi aynı zamanda Türk Kızılay'ına da bu anlamda desteğini sundu. Bizi buraya davet ettiler ve bu organizasyonu yaptılar. Bu anlamda kendilerine minnettarız. Çünkü kurumsal anlamda yapılan destekler halkın bilinçlenmesi, kan bağışı gibi organizasyonların artması ve bu ihtiyaçların giderilmesi noktasında çok önem arz ediyor. Ben bu anlamda gerek Meclis Başkanımıza gerekse Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Volkan Sadıkoğlu Beyefendi'ye minnettarlığımı sunuyorum. Çünkü burada bağışladıkları her kan, e, her bir ünite kan üç kişiye can olarak dönmekte. E, halkın da bu bilinçlenmesine en azından vesile oldukları için ben gerçekten tüm ihtiyaç sahipleri adına kendilerine şükranlarımı sunuyorum.
Ben özellikle Kızılay'a dar günde her zaman yanımızda olduğu için şükranlarımı arz ediyorum.
Tabii bilindiği gibi olağanüstü günler yaşıyoruz. Bundan dolayı da Ticaret Sanayi Odası duyarsız kalamazdı. Bu kan bağışı kampanyasına katılan bütün kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Tabii teşekkürün büyüğü Kızılay'adır. Sağ olsun Sayın Başkan ve e, arkadaşları ilk müracaatımızdan beri ilgilendiler, gayret ettiler. İnşallah bizim de tüccar sanayicimiz ve aynı zamanda diğer vatandaşlarımız bu kan bağışı kampanyasına ilgi göstererek arzu edilen rakama ulaşırız. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Video aldın mı sen? Ben de aldım.
Tamam. Sen, sen de yolla, ben de yollayayım.
Meclis Başkanı.